Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte tüm karakterleri 500 kupa yapma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün 3. bölümdeyiz. Şey yapıyoruz. Bo'yu kasacağız değil mi? Bakalım Bo değil mi? Aynen. Bo'yu kasacağız arkadaşlar. 476 kupa Bo'muz var. Bo'yu ilk olarak şu yeni gelen Jeton'un yarışında deneyeceğiz. Jeton yarışını ben bir kerecik oynadım arkadaşlar. Daha da oynamadım. İki defa oynadım, iki. Üç tur oynadım. Tamam, son kararım 3 tur oynadım arkadaşlar. Üç kere oynadım ben. O yüzden neydi o yüzden? O yüzden pek fazla oynamadığım için pek fazla bilemiyorum oyunu. Aslında bilimden nasıl attı bunlar ya? Oha, 3 oldu. Atmaya gidiyor ve atıyor mu? Kutuyor. Kutu. At şunu. Geri döndür dedik. Bizim 6 tane kaldı, onların 2. Aman tanrım, bu ne ya? Ya ne kadar iyi oynuyor bunlar. Ya kaybettik. Ha, iyi. Attım şuraya. Atama. Atama. Hayır, bir kaldı. Ay. Arkadaşlar ilk oyun ilk denediğim maçtan eksi 3 kupa aldık. Ama düşük kupayla artı 3 aldık. Yani hiçbir şey değişmedi. Şimdi de savaş arenasına oynayacağız arkadaşlar. Savaş arenası modu da gitmeyecek galiba. Çünkü arada sırada gelecek galiba savaş arenası modu. Çünkü gitmedi şu ana kadar hiç. Karşıda gizemli var ya. Efsanevi var ya. Efsanevi kayıt seviyesinde adamlar var karşıda. Neyse olsun. Biz her türlü yaparız. Nani'yi kasacaktım ilk başta da arkadaşlar. Sonra bu seri aklıma geldi. Bu seriyi yapayım dedim. Bizim kuleye hasar veriyorlar da arkadaşlar ben de bu hiç oynayamıyorum aslında ama. Ya. Kule öldürdü beni. Arkadaşlar ben bu oyunun modunda kaç defa kuleye öldüm. Da. Vur vur vur. Kaç can doldur. Vur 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 vur.
Bu kuleye tamam, robotlara saldırıyor. Vur şu kuleye. Bizim kuleye kim vuruyor? Benim 2 puanım var. En düşük puanım da benim şu an. Lan Beri'nin vuruşları vuruyor. Beri ne yapıyorsun sen orada? Beri, Beri, Beri. Beri arkadaşlar çilek demek değil mi? Ne demek lan Beri? Lan iki defa üst üste ulti bas... Lan ölmemişim ben. İki defa üst üste ulti basamıyor bu şey ama. Hile yapıyorsun. Bu yüzden sırf sana dalıyorum şu anda. Hile yaptığın. Oh. Arkadaşlar ikinci maçtan da kaybedeceğiz. Ya boyu kasmak bu kadar mı zor? Arkadaşlar yalnız herkes ilk önce hesaplaşmadan başlıyor ama ben bundan başladım. Şeyden neydi onun adı işte, döndürücüden başladım. Helal lan takım. Düşman takım. Patla Edgar, patla Edgar. Aa, karşıda Edgar varmış. Edgar'ı ilk defa görmüş olabilirim bu maçta. İki kişi yok etmiş. Bizdenmiş ya. La, bu kadar kötü oynama ihtimalimiz var mı bizim? Tamam. İyiyiz, iyiyiz, iyi gidiyoruz. Helaliz biz, efsaneyiz biz. Çünkü neden olmasın? Bas ultiyi. Ulti diyorum şeyi. Kule yerinden hareket edemediği için arkadaşlar. Kuleye bombamı atıyorum.
My mind is clear.
Tamam, kulesine hasar gitti düşmana. Tamam. Girdi bizim şey, onatlara saldırıyor. Şu robotlara ölmezsek öldüreceğiz kuleyi inşallah. Birisi de bana yardıma gelmiyor. Lan ölüyor. Neyse biz aldık, biz aldık. Güzel. Oh, onlar da aniden hasar vermeye başlamış. Toplam var ya 16 kupi. Kupi ne ya? Abi 0-13 0-3 oynamışım şu andaki taraya bak.
I have been blessed with
Aha, oha tek maç. Oha kaç kupa, kaç şey geldi lan bana? 25 kupa. 740 para. Üst alt alt üst. Tamamdır. Ay, nam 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 nam. Tamam, bu yaptık. Bu kısa sürdü arkadaşlar. Ay, Colt kasamam.
Ay ben Colt oynamıyorum. Astral Colt 3'üm var zaten. Astral Colt 4'e kaç şey var? Ay oho. Oha 60'ta bir de. 60'a kadar kostüm yükseltmesi var. Neyse arkadaşlar. Colt'u da biraz kasmaya deneyeceğiz. Eğer 3 maç üst üste, hayır çık. Yanlışlıkla savaş arenasına girdik. Tek hesaplaşmaya gireceğiz. Sonra çift, sonra da üçlü hesaplaşmaya gireceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız İzmir'de hava aşırı sıcak. Oha ya, efsanevi var ya. Aşamalısı da efsanevi. Kaydı da efsanevi. Yuh. Ben de elmasım. Trener Dragon. Ay ben oynayamayacağım gibi. Ölüp duruyorum. 4760 canım var. La. Oo. 440 kupa olduk bile baştan. Arkadaşlar çift hesaplaşmayı da kaybedersek, bir de üçlemeyi de kaybedersek koltuk kasmayı bırakacağım arkadaşlar. Hesaplaşma dediğim tekli hesaplaşma değil sadece. Çift hesaplaşma da var. Tekli hesaplaşma da var. İkili beşli hesaplaşma yok. Ben yukarıdaki kutuya daldım. Tamam ama el aleme saldırmayı istemiyorum. Oyunun ustası. Me Türk tu. Ben de Türk'üm. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Oy çok iyi öldürdüm bu ikisini de. Oğlum Colt oynayabiliyor mu lan ben? Normalde hiç oynamamıştım Colt ama. Lan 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 bomba atıyorlar. Bombardıman yapıyorlar. Kaç. Lan Mandy. Oy. Lan bombardımancı. Bizim ikimiz de öldük lan. Hayır. Oy oy oy. Ne kadar iyi oynadım. 15 yüklü Astral Colt 3. Bu ne? Arkadaşlar ben Colt oynamıyorum ama Astral Colt kostümü güzel bir kostüm normalde. Lan bak bombardımancı. Sorry noob. <laughs> Sorry noob. Lan şu Miko hile yapıyor. Oğlum ben bir takım yok ettim. Bizim yandaki nasıl oynadı kim bilir. Ah boşu ulti attım. Arkadaşlar Astral Colt 3'te sadece şey var. Ağlama meyve.
Oy, hayır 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 hayır. Ağlama. Lan. Kaç. Kaç, öleceğim. Miko geliyor. Takım arkadaşım hızlı gel. Durduk yere boşa ulti atıyorum şu anda. Helal takım arkadaşım. Of of of, Colt oynayıcısı. Neyi oynadım la? Hayır. Lan ben hiçbir şey yapamıyor bu oyuncu. Oyunun ustası 11 oynamışım. Mükemmel oynamışsın. Tebrik et de. Edemiyorum. 10'a 1 oynadım. 10'a 1. İyi kazandık en azından. Ay. Ay. Gıcık oldum ya lan, dur. Lan hayır ya. Olsun, bir daha üçlemeye girmeyiz. Üçlemeye girmeyiz arkadaşlar. Lan Kaze var. Kaze benim takımdaymış. Watch out, here I come. Kırılanlar dubalarmış. Onlar değilmiş. Bunu alalım. İnşallah bu maçtaki oyuncular da şeydir. Geçenki maçtaki gibi kötüdür. Yani gidip ona bir oynarım yine inşallah. Hayır, öyle kötü değilmiş. Lan tutsak kaldık burada. Bu ne? Ortada kaldık. Aa! Aman tanrım. Aha, görünmez olduk. Kaç. Öl. Ah. Ah. Hadi vur bir daha. Bir daha vur. Patlat şunu ölmeden. Heh. Pantup. Pampup ne lan? Ya palyaço koyacaktım ya. Bizim kazı orada ölüm manyağı olmuş. Şunu bana bırak. Ya oraya da kaçmazsın ya. Burada da ben varım. Not the face.
Silent, deadly, unstoppable.
So much deadly unstoppable. Ya kaza onları patla. Aman tanrım, ikinci olduk. Neyse olsun, en azından kupa kaybettik. Üçlemeye girmiyoruz arkadaşlar. Savaş topu. Ay, savaş topunda da ayrı bir kötüyüm ya.
Arkadaşlar en sevdiğim oyun modu birincisi knockout, ikincisi temizlik benim. Üçüncüsü diye bir şey yok.
Too pretty for pain.
Tuli. Kod yerine Todu'yu yazacağız. Bakalım çıkacak mı bir şey. Ya bir şey çıkacak ya da yalan olacak. Ya oha ya. Jode Todu'yu ne?
And beauty.
Çiğ. Ha, helal. Helal Eren Baba Pro. Güzel top bende, alın birini. Dynamike ne yapıyorsun? Hayır. Aa! Lan at şu topu da vur daha şuna.
Too pretty for pain.
Eren Baba Pro. Aa, ben sıkışmışım oraya. Dynamike ne yapıyorsun? Tüm takım mı mal ya? Tüm takım mı mal ya? Ya ne yapıyorsunuz kalenin içinde salaklar? Lan oğlum zaten ölüyoruz. Lan oğlum. Çok komik. Çok komik ya. Lan ölsene oğlum. Lan alın şu topu. Lan bizim takımdakiler fazla mal gibi biraz ya.
Time for trouble.
Ya bizim takımdakiler biraz fazla mal ya. Eren Baba Pro bir de Jode Todoy biber varmış orada bir de. Ya bir şunu yapamadınız değil mi ya? Ya onun vuruşu hasar veriyor mu bize? Bak gerizekalı, heh helal. Jode Todoy la oğlum kill kasmayı bıraksana. Adam resmen kill çalıyor ya. Sal sal sal. Atacağım ben bu golü. Al pas attım. Gerizekalı. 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 Ne zıplıyorsun? Adam hava atmak için her şeyi yapıyor ya. Öl. Lan hiç mi atamam? Ne bu, yeter ya. <laughs> El alem bana anca like attı. Dynamike sen kill çala çala bir hal oldun bak. Çünkü Todu bir kill çala çala. Hayır, karşıda Chester var. İnternet yok bu yanımdaki adının. Leon çıksın da. Roblox aç. Şimdi herkesi yok etme challenge başlasın. Ah ah ah.
La karşıdaki adamın adına bak. Fire, TM Perrino, J12H, bizlere bak. Angel Face, Leon çıksın. Mete.
Too pretty.
I'm too pretty. Lan boşa vuruyorsun, boşa. Salak.
Brawn and beauty.
Allah. Yedik golü işte. Çok fena yedik hem de. Yemedik. Çok fena gol yemedik. Al biri. Biri almışsın. Dislike atayım da havalara gitsinler. Ha, gol yedik. Ne yapıyorsunuz ileride? Top adamda ne yapıyorsunuz ya? Tamam, hiçbir şey yapamadı adam. Ver. Ver bana. Ver bana, gol yedik zaten. Ver bana, ver bana. Ver bana ya, ver bana. Salak. Ya. 0-4 ne? 0-4 ne? Yuh! Yuh!
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar, bir daha kaybedersek videoyu bitiriyorum. Çünkü bir karakterle 3 kere kaybedersek arkadaşlar 500 kupa yapma serisinde bir karakterle 3 kez kaybedersek şey oluyor. Ne oluyor? Oyun bitiyor bende. Video bitiyor yani. İş bitiyor. Sen ne yapıyorsun orada sen? Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Helal Paz Padilla. Paz Padilla. O ne? <laughs> Paz Padilla. Tomar 753. Brawl top ne? Savaş topu diyor galiba. Çık çık. Çık çık. Tam bizim Willow ne yapıyorsun orada? Top elin önünde zaten. Gerizekalı. Gerizekalı. Paspadilla'ya değil. Tomar 753 attım. Tomar bana atma sakın. Sen gider kendin atarsın golünü. Helal Tomar. Orada bir ulti basacaktım ama olsun neyse. Arkadaşlar son maçta kazandık. Son maçtan kazandık. Oho, daha 55 maç yapacağız. Lan ben 3 defa üst üste savaş topu oynadım. Yeni fark ettim. Elmas kapmaca, elmas kapmaca 5'e 5 de oynayacağız birazdan.
Karşıya Chester çıkmasın. Hayır Frank ya. Frank. Ha, Frank değilmiş. El Primo'ymuş. Tamam öldürürüz. Fangardian var oha.
Pretty for pain.
Şu kırılıyor mu? Lan benim yerime niye kırıyorsun? Sen benim yerime topu kırmak, ben sinirlenmek. Öldürün daha şunu El Primo'yu. Bomba attı koskoca ya. Solen Meteor. Adamlar resmen kilimi çalıyor. Resmen. Helalsiniz, bizde de Fang varmış. Fang varmış. Hayır, bizim düşman Fang bana vuruyor. Öleceğim. Düşman Fang şuraya mı girdi? Yok. Lan el alemde ne kadar çok elmas varmış. Öldürün şunu. Öldürün mesela. Öldürün, öldürün, öldürün. Öldürün şu Fang'ı ya. Fang'ı. Bang'ı. Öldür El Primo'yu. Şuna da bas ultiyi. Ay, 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 ay.
Sorry, noob.
Sorry noob. O adamın orada olduğu çok belliydi. Helal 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 helal. Şimdi kaçma sırası biz ikimizde.
This is too easy.
Evet, bu çok kolaydı. Kolay bir maçtı. Kaç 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 kaç. 10'a 5. Oy, maçı kes be. Ne oluyor lan?
Watch and learn.
Arkadaşlar çok uzun sürecek son savunma. Aldım paramı. Ay sıkıldım. Ama bu videoyu yapmalıyım ya. Sonuçta uzun zamandır da video çekmiyordum. İyi oldu. Benim için uzun bir video çekeyim. Şu koltuğu 500 kupa yapınca arkadaşlar. Oha, karşıda yaratık mendi var. Gustavo. Yabani. Look, look, I find you. Lan bu maç Mico alınacak maç mı? Ya. Bizim takım mallığı peki. Arkadaşlar bu maçı kaybedersek bence bitireyim videoyu çünkü çok sıkıldım. Ama yok ya. Videonun başlığına koyacak bir şey bulunmaz.
L parantez F parantez kapa.
Brawn and beauty. Not the face!
Bana vuramazsın, bana vuramazsın, bana vuramazsın, bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Vuramazsın. Rafa Silva, Rafa Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa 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 Silva, Zivi Silva, Zizi Silva. Ya, Ra, ra, fa, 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 Hülhülle bülbül, bülbülle hülhül.
Watch out.
Hayır, el alemin içine uçtum.
Mercy.
Lan bizim takım nasıl ölmeyi beceriyor ya? Asıl bizim takım niye bu kadar beceriksiz? Of. Arkadaşlar, koltuk asamadım ama bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye. Dur bekle, olmadı. Ezik Colt. Bakın. Ezik. Ağlak. Şimdi Colt ve ben K K Çar.